ADÜ'de bu hafta. Rektörümüz Profesör Doktor Bülent Kent'in başkanlığında ikinci İş Sağlığı ve Güvenliği Koordinasyon Kurulu toplantısı gerçekleşti. İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi öğrencilerine yönelik TÜBİTAK projesi yazma eğitimi verildi. Üniversitemiz P D R M yıl boyunca Uluslararası Uyuşturucu Kullanımı ve Kaçakçılığı ile Mücadele Günü kapsamında etkinlikler düzenledi. Mühendislik Fakültesi mezuniyet töreni coşkuyla gerçekleşti. Üniversitemizde altıncı lisans öğrencileri çalışmaları sempozyumu düzenlendi. Akademisyenimizin katkıda bulunduğu kitap uluslararası standartlarda yayımlandı. Üniversitemizde Amerika Birleşik Devletleri Tahıl Konseyi arasında protokol imzalandı. Üniversitemizde Tasarruf Tedbirleri Uygulama Komisyonu toplantısı gerçekleştirildi. Tıp Fakültesi mezuniyet töreni coşkuyla gerçekleşti. Öğretim üyemizin editörlüğünü yaptığı kitap Uluslararası Yayın Evi tarafından yayımlandı. Tıp Fakültesi ve Recep Tayyip Erdoğan Engelli Dostu Kütüphanesi Engelsiz Üniversiteler iki bin yirmi dört ödülleri kapsamında Turuncu Bayrak Ödülü almaya hak kazandı. Rektörümüz Deprem Performans Analiz Laboratuvarı'nın açılışını gerçekleştirdi.